Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün bu noodle deneyeceğiz. Bakayım. Biz şimdi köydeyiz. Önümüzden biraz ses çıkabilir. Şimdi ben noodle yapıp geliyorum. Daha doğrusu anne. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla açtım. Hemen yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar geldim. Ben soslarını koymadım. Onun içinden böyle yağ. Bakayım. Soya sosu. Minyak mı? O ne yazıyor? Minyak bumbu diye bir şey yazıyor. Bunda da pişmiş soğan yazıyor. Bunu da biliyorsunuzdur. Klasik noodle'ın içinden çıkan acı ve köri. Burada noodle'ımız var. Geçen markete gittiğimizde ben böyle bir şey bulmuştum. Milkshake şey adı neydi onun ya? Antep fıstıklı bu. Beyaz çikolata. Burada salla diyor. Bitti sayılır. Şimdi tam kıvamında diyor. Açtım. İçi böyle gözüküyor. Dur. Şimdi tam görememiş olabilirsiniz. Böyle ilk ben şu çatalım vardı lan. <laughs> Burada bu köri ile acıyı koymak istiyorum. Bir dakika. Aldığım çatalımı şurada unutmuşum. Hemen açayım şöyle. Çok güzel koktu be. Keşke siz de koklayabilirsiniz. Çok güzel kokuyor. Bu kadar yeter. Şimdi bitirip karıştırayım.